Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'un, sanırım Doors ikinin Hotel Plus teaser trailer'ını inceleyeceğiz. Ve daha önce kesinlikle incelemedim. Hemen bir göz atalım. The. Çok açıklayıcı. Evet. The rules, kurallar. Evet, sanırım bir şey geliyor. Birisi ya yatağın altında ya da dolaba geliyor. Haç değişti. Ha. Hotel Plus. Kurallar değişti diyor. Hadi bakalım. bir milyar ziyaret için teşekkürler. Hmm. Şimdi inceleyelim hemen. Hmm. En baştan tekrardan bir bakalım. Şurada sanırım bir revir gibi bir yerimiz var. Böyle bir kapımız var. Anahtarı gördünüz sanırım. Anahtarı biraz araştırınca ne oluyor? Heh. Arkadaşlar. Evet. Bu iskelet anahtar sanırım. Ee, sıfır, sıfırdan elliye kadar ki kilitlerde şey yapabiliyor. Sınırlı bir dayanıklılığı var. Şurada yazdığı gibi beş sürekli kullanımdan sonra kırılıyormuş. Ve her türlü oyuncunun bir anahtar aramasına gerek kalmadan kilitli kapıları açabilir. Bu speedrunner'lara bir iyilik ekliyor. Ki bunu genellikle maymuncukta yapıyorduk. Sanırım maymuncuğu kaldıracaklar oyundan. Devam edelim. Kurallar. Mumumuz var. Evet. Mumumuz bir yerde sönüyor sanırım. Sönüyor gibi bir şey oluyor.
Şurada görüyorsunuz zaten. Işığı yanmıyor. Ve bir dolaba girip saklanması gerekiyor. Önceki güncellemelerde biz dolapta ne yapıyorduk? Ee, ya Rush'tan ya da Ambush'tan saklanıyorduk. O zaman dolaba girmemizin sebebi bir şeyden saklanmak. Hemen biraz geri dönelim. Şu parıltılar ve mavilik bir yerden aklınıza gelmiş olması lazım. Parıltılar e, kapalı odalarda şu parıltıların aynısı çıkıyor. Ve mavilik de belki bir fan yapımı olan şu Depth karakterinin oyuna eklenebilirliğini sunuyor. Yani bu karakter oyuna eklenebilir gibi geliyor bana. Evet ve dolaba giriyor. Burada yine bakın şurada El Splash'ın karakterine benzeyen bir surat ve arkasında mavi. El Splash'ın bildiğiniz karakteri veya Depth için hazırlanmış, şu maviliğini sunmak için yapılmış bir şey. Ve biraz daha geri. Bakalım görebilecek miyiz? Bak bir saniye. Şurada bir silüet var sanki gibi. Bir saniye. Bakın. Şurada Roblox karakterine benzeyen ya ayna getirildi ya da o bizi yakalıyor. Şurada çünkü Roblox karakterine benzeyen El Splash'ınkine daha çok benziyor. Roblox karakterine benzeyen bir silüet var ve dolaba giriyor. Bakalım şurada gözüküyor mu bir de? Birazdan gözükecek o zaman. Şu. Şuradaki karakter. Bu da ikinci olarak oyuna getirilecek fan artlardan biri olabilir diyorum. Bu fan artımız. Bakın çok benziyor hatta. Dişleri var şurada. Bunda dişleri var.
Ve giriyorlar içeri. Burada haç birleşiyor. Bakın. Rush gelmeden önce karakterimizin elinde Crucifix diye bir şey var. Şu haç işaretimiz. Hotel Plus'ta tekrar uygulanacak. Kaldırılmış, öncesinde yapılmış ama kaldırılmış. Bu büyük ihtimalle bizi Rush ve Ambush gibi sık karşımıza çıkan karakterlerde uygulanabilir diye düşünüyorum. Çünkü eğer Seek, Figür gibi karakterlerde uygulanırsa zaten bu karakterler düşük olasılıkla düşüyor. Yani düşük olasılıkla geliyor ama eğer böyle bir şey olursa, yani onlara da karşılaştırabilirsek belki de koşmamız duracak ve biz inceleyebileceğiz o odaları. Seek'in, Seek'ten kaçtığımız odaları. Olabilir. Neden olmasın? Çünkü bu bir de mağaza fiyatı üç yüz bir şeymiş. Onu boş verelim. Mesela Ambush'tan kaçabiliyoruz sanırım. Yani o zamanlık onu durduruyor. Geri gönderiyor. Onun gibi bir şey herhalde. Yani burada gördüğümüze göre öyle. Bakın. Ve bakın. Adamın elindeki buraya gitti. Gördünüz mü? Adamın elindeki Rush'ın sağ bölümüne gitti. Umarım görmüşsünüzdür. Çünkü tek gören ben olmamam lazım yani. Bu da bu. Şimdi iki tane fan art'ın gelebileceğinden bahsetmiştik. Bu Depth ve Greed olabilir diyorlar. Ama aynı sanırım aynı fan art'lardan biri de Silence. Yani sessizlik. Sessizlik gibi bir anlamı var. Eğer Silence oyuna gelirse büyük ihtimalle adın, adından mütevellit e, sessiz olmamız gerekiyor. Çömeleceğiz, dolaplara girmeyeceğiz gibi bir şey olabilir belki. Giremeyebiliriz yani. Onun gibi bir şey olabilir. Aynı zamanda bu bir fan oyununda yapıldı.
Debt, dediğim gibi Silence ve e, Greed. Evet. Kim neredeyse kimse kazanamamış. Bakalım. Yani böyle duruyor. İşte bu karakterimiz. Bu da Hristiyanlığı ortaya koymuş oluyor tabii. Çünkü haç işareti Hristiyanlarda var. Hmm. Genel olarak bunlar. Ve Hotel, Hotel Plus Update. Kurallar değişti. Kurallar. Doors'un bir açıklamasına bakalım. yüz odalı bir otelden asansör ile kaçmanız gerekiyor. Yani genel olarak bu. yüz odalı asansör ile kaçmanız gerekiyor. Kurallar değiştiyse yüz odalı bir otelden değil, belki de daha fazla veya daha az odalı bir otelden kaçacağız. Ve asansörle kaçmayacağız belki de. Belki oyun ters köşe yapacak. Veya şöyle bir şey daha geldi. Şöyle bir şey daha aklımda var. Ee, Greed. Bizim Greed karakterimiz. El Splash'ın bir tane daha şey vardı. Hangisindeydi o? Buydu sanırım. Evet, bu. Şu anda normal ilerliyor. onuncu odadan giriyor kahramanımız. Şurada bir tane mum var. Ki bu da yani bayağı daha önce. sekiz gün önce. Aa, çok yokmuş. sekiz gün önce gönderilmiş bir trailer'da burada mumumuz var. Büyük ihtimalle böyle şeylerden çekmece açmadan alacağız mumu. Buradan onu anlıyorum ben. Bir insan bu kadar da açık konuşamaz. Bildiğiniz Depp'in fotoğrafı var. Bu. Yani aynısı. Işığın patlaması biraz korkutuyor ama. on birden içeri girdi. Ve burada trailer'ın sonuna geliyoruz.
on birden içeri girince on iki ve on üç numaralı odalarımız var. Bence eğer adam, yani karakterimiz on üçüncü odadan girerse, ki büyük ihtimalle böyle olacak, karşısına bizim Greed kahramanımız çıkacak. Büyük ihtimalle. Sadece bir teori bu. on ikide ise devam edecek. Çünkü on birinci odadan on ikinci odaya geçmeniz lazım. Ve fark ettiniz mi bilmiyorum. Genel olarak kapıların üstünde, şöyle biraz geri alalım, ışıklar oluyor. Yani hatırladığım kadarıyla kapıyı açtığınızda ışık yanıyor ve sizin geçtiğinizi belirtiyor. Ama eğer Halt veya Seek'in odalarına bakarsak ışıklarımız yok. Onlar genelde daha büyük odaları kapsayan canavarlar ve yani sadece bir teori üretiyorum. Büyük ihtimalle o iki odadan birinde Greed'imiz çıkacak. Siliens'ta rastgele gelen, Rush, Ambush gibi rastgele gelen bir karakterimiz olacak. Yani bence bütün teorim bu. Burada ben bitiriyorum teorimi ama yanda birkaç tane daha oda var. Ben onların ne işe yaradığını hala çözmüş değilim. Mesela bazı kırık kapılar oluyor. Doors'ta ilerlerken kırık kapılar geliyor karşınıza. Ama hiçbir şey, yani hiçbir işe yaramıyor. Bence onlara bir işlev getirecekler. Yani bir amaçları olacak. Oyun içinde bir amaçları olacak. Bu karaktere kapı çıkartacaklar. Veya Siliens'a. Veya Depth'e. Benim bütün teorim bu kadar. Yani abone olmamışız.
Abone olalım. Çünkü çok güzel yani gerçekten. Emek verilerek yapılmış bir şey. Ve çok gizemi var yani. Şuradaki silüet ne mesela? O da hareket ediyor. Oradaki silüet, silüet ayna mı? Yoksa başka bir şey mi? Şimdilik bilmiyoruz. Ve bence en işlevli aletlerden biri Crucifix gibi bir şeydi adı. Haç. O olacak. Çünkü yani insanın ölümden kurtarıyor. Yani olabilir. Benim bütün teorim bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.